Tam bir haftadır sokaklar, meydanlar Türkiye'nin her yerinde tıklım tıklım dolu. Bir hafta oldu. Ankara'dayız. Kızılay Meydanı'ndaydık önce. Şimdi biraz daha geriye çekilmiş durumdayız. Peki biz kimiz? Sokaktakiler kim ve ne istiyorlar? Hadi başlayalım, soralım.
Adalet istiyoruz, hukuk istiyoruz. Bu devlette bir adaletsizlikler, hukuksuzluklar artık canımıza tak etti. Adalet istiyoruz.
Korkmuyor musunuz gözaltına alınırsanız falan diye?
Korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Neden sokaktayız? Bugün diplomasını alanların yarın her şeyini alırlar. Dün Ekrem Başkan'a yapılan yarın bizlere de yapılır. Hakkımızı savunmak için, dünümüzü, bugünümüzü, yarınımızı korumak için sokaktayız.
Korkmuyor musunuz?
Hayır. Neden korkayım? Siz bana zarar verir misiniz? Buradaki arkadaşlarım da zarar vermez. Hakkımı ararken korkmamalıyım bence ben Türkiye'de yaşıyorsam.
Niye sokaktasınız, ne istiyorsunuz?
Niye sokaktayız? Burada olan bütün halk neden sokaktaysa biz de o yüzden sokaktayız. Bunun en büyük sebebi adalete ve haklarımıza yapılan tecavüz. Burada demokratik haklarımızı kullanıp elimizden geldiği kadar protestomuzu yapıyoruz.
Korkmuyor musunuz?
Efendim?
Korkmuyor musunuz?
Kerbela'da bıraktık. Bazen bazen korku böyle gelir gibi oluyor. Ondan sonra şöyle tekrar bir etrafımıza bir bakıyoruz. Ondan sonra zıplamayan Tayyip nidalarıyla böyle tekrar devam.
Eyvallah. E, eyvallah. Biber gazına e, karşı koruyor mu?
Evet. Ben de bugün geldim, deneyeceğim.
Bir dene, bir dene bakalım. Umarım çok fazla zorlanmazsın.
Umarım.
Ne istiyorsunuz?
Kıbrıs'tan gel. Hak istiyoruz, hukuk istiyoruz, adalet istiyoruz. Haklarımızı istiyoruz, anayasal haklarımızı savunmak istiyoruz.
Nereye kadar gider bu direniş?
Nereye kadar giderse, ölüm de var sonunda.
Okey. Niye sokaktasınız? Ne istiyorsunuz?
Biz aslında Lubunyalar ve kadınlar olarak her zaman sokaktayız. Hakkımızı, özgürlüğümüzü almak için bizim olan sokaklarda tekrar varlığımızı göstermeye geldik. Direnmek bizim ruhumuzda var ve biz bu direnişi şanlatmaya geldik. Tüm gelen kadınlara, Lubunyalara ve yoldaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Ve diyoruz ki sokakları, meydanları asla terk etmeyeceğiz. Bıcı berxodane Lubunya.
Baş kaldırıyoruz. İfadelerimiz özgür suratlarımızda. Ne istiyor gençler, sokaktaki gençler?
Özgürlük istiyor, hak, hukuk, adalet istiyoruz. Yarınımızın güvenli olmasını istiyoruz. Yarınımızı garantiye almak istiyoruz artık. Susmuyoruz, susturmuyoruz. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Kaybedecek bir şeyimiz yok diyorlar.
Umudumuzu kuşatacak bir orduları yok pankartta da gördüğünüz gibi. Umudumuz var, gençliğimiz var. Sonuna kadar da buradayız. İstediklerimizi alacağız, hakkımızı, hukukumuzu alacağız. Sonuna kadar buradayız.
Niye sokaktayız? Hükümetin yaptığı adaletsizlik, hukuksuzluk ve hükümet gidecek. İki ay yaşı torunları geliyor. Türk bayrağı inmeyecek, iki ay yaşı torunları geliyor. Hükümet istifa!
We are clean.
Tabii ki de.
Yani ve öyle kalmak da önemli.
Temiziz. Öyleyiz ve öyle de olacağız.
Ee, ya küfürsüz diren e, diyor, diyorlar.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Aranızda tepki gösterdiğiniz oluyor mu, uyardığınız?
Yani oluyor tabii ki de ama yani kime yetişeceğiz, öyle bir durum da var.
Neden sokaktasınız onu sorayım.
Direniyoruz, hakkımız olanı almaya çalışıyoruz.
Kaç yaşındasınız?
yirmi yaşındayım.
Bir genç olarak e, hakkınız olanın ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Özgür bir ülkede yaşamak olduğunu düşünüyorum. Rahat bir şekilde.
Niye sokaktasınız?
Yani aslında çok uzun zamandır olmak istediğimiz yerdeyiz bence. Çünkü hiçbir şey sandıkta çözülmüyor. Bugüne kadar da çözülmediğini gördük. Biz her şeye rağmen bu ülkenin yarısıyız. Ee, ve bu şekilde yönetilmeyi, bu şekilde yaşamayı kabul etmiyoruz. Onurca, onurluca bir yaşam herkes için diliyoruz.
Peki nereye kadar gider bu direniş?
Yani bilemiyorum, şu anda birazcık aslında farklı fikirlerde bir sürü insan var alanda. O yüzden nereye kadar hep beraber direneceğiz, birleşe birleşe kazanacağız ben de bilmiyorum ama gittiği yere kadar diyelim.
Peki bu ya hep beraber ya hiçbirimiz slogan içindeki hep beraberin içine giren herkesi görüyorsunuz. Çok benzeşmediğiniz insanlar da var herhalde.
Evet, evet, tabii ki.
Ama birlikte direniliyor.
Tabii ki yani çünkü sokakları, haklarımızı hatırlamak hepimizin boynunun borcu. Bu ülkede en nihayetinde hepimiz zorundayız birlikte yaşamaya, barışçıl bir ülkede yaşamaya. Bunu bir an önce fark edersek iyi olur bence.
Ne istiyor sokaktakiler?
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Ne yazdınız?
Ee, farımız bile revolution.
Farınızı.
Bizi dur bizi mi durduracaklar? Bizi durduramazlar.
Dev, devrim yani far, farın markası.
Evet, evet, evet. Onu da sürüp geldim hatta.
İlk defa mı bu, böylesi bir direnişin içindesiniz? Kaç yaşındasınız?
Ee, aa, ben yirmi altı yaşındayım. Ama evet, ilk defa. Evet.
Nereye varır sizce?
İnşallah varır. Umutluyuz. Bir tarafımız umutlu, bir tarafımız hiç değil ama.
Ne yazıyor Toma'yla altı gündür beraberiz, ciddi düşünüyoruz. Korkmuyor musunuz?
Hayır abi. Anca böyle kazanacağız. Artık Türkiye'ye bir değişiklik lazım diye düşünüyorum.
Neden sokaktasın?
Yani gençler için buradayız. Hepimiz bir genciz ve ileride daha iyi bir hayat sürmemiz için bu Türkiye'ye artık bir değişiklik lazım. on yıldır olmuyorsa şimdi de olmayacak. O yüzden artık bir yenilik lazım diye düşünüyorum.
Özür dilerim, yüzünü de görmüyorum ama kaç yaşındasın?
yirmi yaşındayım abi ben.
yirmi yaşındasın. Üniversite öğrencisi misin?
Ee, üç senedir mezuna bırakıyorum. Ee, beş yıl düşünüyorum ama şu an üniversitede okusak bir geleceğimizin olduğunu düşünmüyorum bu Türkiye ile. O yüzden destek için buradayız, eylem için buradayız.
Özgürlük istiyoruz her şeyden önce. Gerçekten ülkemize karabasan gibi çöken bir karanlık var. O karanlığı yırtmak istiyoruz.
Özellikle gençler, emekçiler, bütün yoksulların birleşmesi gerekiyor bu noktada.
Peki e, bu bir hafta oldu. Nereye evrilir bu direniş?
Direnişin nereye evrileceği aslında dediğim gibi yoksulların, emekçilerin, her gün ezilen gençlerin nereye gitmek istediğiyle alakalı. Yani hepimizin meselesi.
Ablacığım neden sokaktayız? Ne istiyorsunuz?
Özgürlük için, e, Türkiye'mizin geleceği için artık e, canımıza tak etti. Yeter artık.
Korkmuyor musunuz?
Korkmuyoruz. Hiçbir şeyden korkmuyoruz. Bir cumhuriyet kadını olarak korkmuyoruz.
Neden sokaktasınız?
Tabii ki hakkımızı almak için, İmamoğlu için, gençlerimiz için, onların bu kadar eziyet görmesine göz yumamayız artık. Yani adalet istiyoruz, hak, hukuk, adalet boşuna demiyoruz. Geçen gün on iki yaşında bir çocuk İmamoğlu'na bir mektup yazdı ve üzerinde hak, hukuk, adalet yazıyordu. on iki yaşında bir çocuk bile bunu söylüyorsa artık bizler duramayız. Bizler sokağa inmeden duramayız artık.
Korkmuyor musunuz?
Korkmuyorum.
Aşıldı mı korku duvarı?
Kesinlikle.
Nereye varacak?
Sonuna kadar direneceğiz. Yani böyle bırakamayız, yarıda da bırakamayız. Kesinlikle sonuna kadar direnmeliyiz. Bu direniş hakkımızı alana kadar devam etmeli. Artık bu iktidardan kurtulmalıyız.
Bir taraftan biber gazı atıyorlar galiba.
Aynen.
Bir bakalım.
Direnmeye geldik.
Peki e, ne istiyor sokaktakiler?
Ne istiyoruz? Özgürlük istiyoruz.
Bu yedinci gece.
Ekrem Başkan'ın serbest kalmasını istiyoruz.
Korkmuyor musunuz?
Korkmuyoruz.
Nereye varacak?
Ekrem Başkan çıkana kadar direnmeye devam.
Sokaktasınız, ne istiyorsunuz?
Hak, hukuk, adalet için buradayız ve gençlerimizi serbest bıraksın. Tutuklamasın. Onlar Türkiye'nin geleceği. Erdoğan'a tek bunu söylüyorum.
Nereye kadar buradayız?
Sonuna kadar, sonuna kadar. Cesaret korkuyu yendi.
Vatanımızı kurtarmak istiyoruz. Vatanımız adına buradayız. Gençlerimize destek vermek adına buradayız.
Gençleri tutukladılar bugün yüzlercesini.
Çıkartacaklar, tutukladıkları gibi geri bırakacaklar. Bunun bir kurtuluşu yok. Ya hep beraber ya hiç...
Korkmuyor musunuz?
Hayır, korkmuyoruz. İstedikleri kadar üstümüze gelebilirler. Biz hep beraber buradayız. Sahalardayız. Hiçbir şekilde korkumuz yok.
Nereye kadar?
Sonuna kadar, gittiği yere kadar. Hiçbir şekilde korkmuyoruz.
Biz korkuyu Kerbela'da bıraktık.
Kurtuluş yok!
Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Beğen butonuna basmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Sokaktayız ve daha da öyle olacak gibi görünüyor.